Merhaba arkadaşlar.
Bugün Almanya'dan annem ve babamın getirdiği jelibon ve çikolataları size göstereceğiz.
Harry Potter.
Şimdi bu böyle bisiklet galiba.
Ha, bu bisiklet şeyi. Bu da yengalyek.
Bu fındıklı çikolata, bu bademli, bu da sütlü.
Bu da naneli.
Evet. Bugün
Ama bu yapraklı ya. Ben yapraklıyı sevmedim.
Bugün şimdi bunu deneyeceğiz. Harun yeşil aldı galiba. Ben mavi almak istiyorum. Şöyle bir şey.
Mavi aldım. Ben de şu mavi alacağım.
Tadı şey gibi böyle. Yaban mersini gibi. Şimdi Harun bir tane daha deniyor.
Ah.
Açayım mı?
Ay, acımıyorum. Mavi de. Anne bak, elektrikli mavi. Anne elektrik çarparsa.
Çok güzelmiş. Afiyet olsun.
Aa, cadı.
Hani?
Cadı şapkası.
Anne bana da az önce çıkardı.
Evet.
Ananaslı. Neyse arkadaşlar, seri olarak devam edeceğiz. Hepinize buradan öptüm. Bay bay de.
Bak.
Bay bay.
Bay bay.